Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlere bomba gibi bir video bırakıyorum. 2023 Shimano Vanquish 1000 SSSPG. Gerçekten çok kullanması keyifli. Shimano'nun MGL rotor serisindeki en üst segment makinası. Gelin isterseniz lafı uzatmadan bu makinede neler karşılıyor bizi birlikte bakalım. Öncelikle bir kutu açılışı yapamayacağım. Makineyi bekleyemeden kullandım. 2-3 av yaptım. Bir önceki seriye göre direkt çok dikkat çeken şeyi söyleyeyim. Bu kafadaki gümüş rengi seçmesi. Çoğu arkadaş bunu beğenmezken ben açıkçası bunu keyifli buldum. Çünkü bir makineyi şu an kullanıyoruz. 5 saat, 6 saat sürekli bakıyoruz. Yani bir Exsence gibi simsiyah makine olsa ben gerçekten beğenmezdim. İçimi karartırdı. Burada genel olarak ben size nelerden bahsedeceğimden şöyle bir özetlemem gerekirse bir, evet başlıkta Shimano Vanquish 1000 SSSPG yazıyor. Ancak ben bu videonun ilerleyen dakikalarında MGL rotorla Coresolid makineler arasındaki farklara değineceğim. Soare makineler neden Shimano'da ayrıdır gibi özelliklerden bahsedeceğim. Bir de bu makinenin üzerindeki tüm özellikleri anlatmayacağım. Çünkü bir önceki Soare XR videomda, yani Soare XR da MGL rotor serisine ait. Bu arkadaş da MGL rotor serisine ait bir makine olduğu için özellikleri teker teker anlatmama gerek yok. Sayacağım önümde yani gerçekten epeyce uzun bir liste. Bunları aklımda tutamazdım. Teker teker hepsini yazdım. Buradaki özelliklerden sadece bir önceki videomda olmayanlardan bahsedeceğim. Zaten o özellikleri de buralara bir yere bırakacağım. Oradan tıklayıp Soare XR videosundan izleyebilirsiniz. Dilerseniz öncelikle makinamızın genel özellik, yani kutunun üzerine yazmayan neler var? Klasik özelliklere gelecek olursak bir makina 4.6 devir. Yavaş sarım bir makina diyebiliriz. 140 gram ağırlığında, bir önceki 145 gramda, bir önceki kasa Vanquish bu 140 gram ağırlığında ve aslında bu makine en basitinden 135 gram da olabilirmiş. Neden 140 gram? Çünkü ekstra bir bilyesi var. Ekstra bir bilye daha koymuş Shimano. Bir önceki kasaya göre 10 rulmandı yanlış hatırlamıyorsam. Eski kasa Vanquish, hatalı sayılar verebilirim. Lütfen aşağı düzeltin siz de. Bu ise 11 bilye. Bir rulman artırıp ağırlığı da 5 gram hafifletmiş. Yani onu da koymasa daha da hafif olacakmış. 3 kilo drag var ve 58 santim sarımda. Bunun içerdiği özellikler 20'ye yakın özellik var. 1. Hagon Gear, Hagon dişlisi. Bunu Soare XR'da bahsetmiştim. Soğuk baskı diş. Mikro Modül 2, X-Chip, Hagon Body, Infinity Loop, Infinity Cross, Infinity Drive, Dura Cross, Silent Drive, MGL Rotor, Anti-Twist Fin, X-Protect, su geçirmezlik özelliği, G-Free Body, makinenin ağırlığını yukarıya çeken özellik, ARC Spool, şuradaki dudak yapısı, Long Stroke Spool, uzatılmış kafa da erim odaklı. Tahmin edebileceğiniz gibi bunu bahsetmeye gerek yok. CI4 Plus malzeme, Rigid Support Drag ve One Piece Bail, şuradaki yekpare tasarım, artı SARB Super Anti-Rust Barrier Bearing, Shimano'nun özel paslanma karşıtı bilyası. Şimdi bunların hangilerinden bahsedeceğim ben? Bunların hangilerinden Soare XR videomda bahsetmemiştim. Infinity Loop, Infinity Cross, Infinity Drive ve Dura Cross. Bir de Anti-Twist var tabii ki. Şimdi bunlar nedir? Anti-Twist yakın plan göstereyim. Şurada çok ince bir çıkıntı var. Kanat gibi. Anti-Twist fin. Bu özellik atışı yaptınız, teliniz açık, kapattınız. İpiniz aşağılarda bir yerde. Sarmaya başladığınızda buradaki o küçük kulakçık ipi yakalıyor, kıstırıyor, gerginliğini artırıp kılavuzla daha rahat, daha düzgün bir şekilde oturmasını sağlıyor. Bakın bu çok önemli. Yani videolar olsun, Facebook yorumları olsun vesaire her yerde görüyoruz. Makine kuş gözü yaptı. Makinede bollaşma var. İp düzgün sarmıyor. İşte şu küçücük şey onu düzeltiyor. Sadece bununla değil tabii ki de. Yani buradaki Yekpare One Piece Bail'ın da önceki videoyu izlerseniz anlayacaksınız. Onun da önemi var burada. Makinenin dilindeki tasarım, oradaki kulakçık, kullandığınız ipe kadar önemi var. Ama bu çok ufak detaydan şunu çıkarabiliyoruz. Burada gördüğünüz hiçbir şey boşuna üretilmemiş. Buradaki her şey en ufak noktasına kadar, şuradaki bu çıkıntıya kadar bir mühendislik sonucunda oluşturulmuş. Bu anti-twist fin tabii Vanquish'te gelen bir özellik değil. Yanlış bilmiyorsam daha önceki Stella'larda, Stella SV'de diyebiliyorum, denenmiş bir şey. Bunu orada tecrübe edip tekrardan uyarlıyorlar, başarılı görüyorlar ve devam ettiriyorlar. Devamında bir özelliğimiz daha Duracross. Shimano'nun bunu açmam epey sürecek ama gösterebilir miyim bilmiyorum. En azından deneyeceğim. Gerçekten kalaması her sıkılığa ayrı bir ayarı var. Böyle çok ince oynamalar yapabiliyorsunuz. Shimano'nun kalamasını bu yüzden seviyorum. Asla boşluk yok. Yani ya hep ya hiç kalaması yok. Çok ince detaylarla çalışabiliyorsunuz. Bizim gibi hafif takım oyuncularına inanılmaz fayda sağlayan bir özellik. Umuyorum ki göreceğiz. Tabii. Şuradaki bu zembereği çıkarıp pullara baktığımız zaman Duracross'u orada görebiliriz. Duracross özelliği arkadaşlar Shimano'nun asla materyalinin ne olduğunu hiçbir yerde söylememiş. Sadece diyor ki son teknolojiyle dikey şekilde örülmüş yeni bir kalama pulu ortaya koyduk diyor. Bu kalama pulu sayesinde dikey örülen son teknoloji bahsetmedikleri kalama pulu sayesinde daha stabil bir kalama performansı ve 10 kat daha dayanıklı bir kalama sistemi ortaya koyduk diyor Shimano. Bu özelliğimizin adı Dura Cross. Örgü olduğuna göre muhtemelen bir karbondan ziyade ben daha bir dokuma bir şey bekliyorum. Ne olduğunu bilmiyoruz ama belki de hakikaten karbon liflerini örmüş olabilir. Bir diğer özelliğimize geçiyorum. Infinity Drive. Infinity Drive ise az önce açmıştım. Tekrardan açacağım. Şaftı destekleyen çok ufak bir parça. Teknik bilgim yetersiz olduğu için hani oraya bir conta desem olmaz, vida desem olmaz. Açtığım zaman anlayacaksınız. Bakın.
Şurada bakın vidaları görüyor musunuz? Bu <clears throat> şunun parçanın altında bir kapak var. O kapağı da kaldırırsanız bu şaftı destekleyen bir cıvata görürsünüz. Bu cıvatanın amacı şu şaftın sağa sola yalpalamasını engellemek. Sarımda makinenin ürettiği torkun kafaya iletilmesindeki aksaklıkların önüne geçmek. Orada şaftı destekleyen bir conta sistemi gibi, tam conta değil yani içinde bir beyaz conta var, dışı öyle sanıyorum pirinçten bir materyal, anahtarla açılması gerekiyor. Ona da Infinity Drive demişler, şaftı destekliyor. Şaft kafanın ucunda böyle boş durmuyor. Kenarında onu tutan bir bahsettiğim ekipman var. Infinity Loop ise benim çok sevdiğim bir özellik. Gerçekten çok şık buldum. Bakın arkadaşlar. Kolu çeviriyorum. Buradan kolu çevirme hızımı takip edin ve şuradan da yani kafanın yukarı aşağı iniş çıkış hızına bakın. Bakın. Kafa ne kadar yavaş aşağı inip çıkıyor. Fark ettiniz mi? Hani makine fıldır fıldır dönüyor ancak kafa inanılmaz yavaş bir şekilde hareket ediyor. Bu sonucunda sarımı görüyor musunuz? Ard arda gelen ipler. Birbiri üstüne asla binmiyor. Bir sıra geçiyor, üzerine bir sıra daha, üzerine bir sıra daha peş peşe geliyor ve çok sıkı bir sarımla geliyor. Buradaki amaç erim performansını artırmak. Siz atış yaptığınız zaman burada çıkan bukleler birbirinin ardından takip edeceği için üst üste binme olmayacak. Bu özelliğimizin adı da Infinity Loop. Tabii burada bir de Infinity Cross'a geçmişler. Infinity Cross'ta ise biliyorsunuz Shimano her makinede dişliye çok önem veriyor. Yani bu Hagan'dan beri, Ho dişlisinden beri ortaya koyulan bir şey. Materyali Ho yine, Hagan. Ancak Infinity Cross'ta dişlilerin birbirine dişli sistemini tahmin edebiliyorsunuz bu şekilde. Oradaki birbirine temas eden dişlilerin uçlarını, yüzey alanını artırmış. Yani yamuk yumuk bir dişli olsa, bu şekilde otursa bütün yük uca bineceği için burası tahriş olacaktır zamanla ve o dişli bir yerden sonra sıyıracak. Ancak Shimano burada birbirini müthiş şekilde uyumlu ve tam olarak birbirine öpüşen parçalar üretip hem değen yerlerin yüzey alanını artırıyor. Bu şekilde de dişlinin o tek ağzına değen yükü, oraya gelen yükü dağıtmış oluyor. Böylece dişli atıyorum yani siz 3 kilo ile boğuşuyorsunuz ama oradaki tek dişlinin hissettiği tam 3 kilo değil, dağıtıyor o yükü. Tek bir noktaya inen yükün hafifletilmesini, onun dağıtılmasına sağlayan bir özellik Infinity Cross. Tabii tahmin ettiğiniz gibi burası boyalı da olsa bu parça titanyumdur. MGL rotorlarda. Gelelim MGL rotora. MGL rotor nedir? Stradic mi alalım, Soare XR mı alalım, Stella mı daha iyi, Vanquish mi daha iyi sorularının aslında ne kadar yanlış sorular olduğunu anlatmaya. Arkadaşlar burada şöyle bir giriş yapabilirim muhabbete. Stella tamamen güç odaklı, dayanıklılık odaklı bir makine. Tamamı kafa dahil, makinenin gövdesi dahil metaldir. Vanquish ise hafiflik ve çabuk yanıt veren sistem olarak, yani Quick Response serisi. MGL rotorların amacı bu. Quick Response artı hissiyat.
Bu klasmanda bir makina. Bu klasmandaki makinalarda ne vardır? Şimdi MGL rotorda kolu çevirdiğiniz anda tam hız dönmeye başlar. Yani ufacık bir çevirdiniz bıraktınız. Çevirdiğiniz anda bakın tam hız dönüyor. Ve elime binen yük aynı. Hiçbir değişiklik yok. Yani ne ağırlaştı ne hafifleşti. Nasıl başladıysam öyle bitiriyorum. Ve dikkat edin. Kolu bıraktığım gibi fazla dönmeden duruyor. Bu MGL rotorların olması gereken özelliğidir. <clears throat> Atıyorum bugün biz herkesin elinde bulunabilecek makinelerden örnek veriyorum. Bir Stella ve bir Soare, Soare XR'ı yan yana koyun. Soare XR'ı çevirin. Kolunu bir tur çevirin bırakın. Duracaktır hemen. Ama Stradi'yi çevirin bırakın. Bir süre daha dönmeye devam edecektir. Şimdi Core Solid'lerdeki amaç bu. Core Solid'ler başlangıçta ağır döner. Zamanla hızını alır, ivmelenir. İvmelendikçe sizin elinize binen yük azalır. Bıraktığınızda dönmeye devam eder. Core Solid makineler sarım odaklı, ne bileyim spin, farzı misal jigging, avcılar için üretilmiş makinelerdir. Yani burada önemli olan sarım. Durmayacak, saracak, durmayacak, saracak ve dayanıklı olacak. Hakikaten böyle hani taş gibi makineler olacak. Bunlar nedir? Hemen şuraya bir tablo bırakıyorum. Bu iki karaktere sahip makineleri sırasıyla görebilirsiniz. Ultegra ile başlar, Stella'ya kadar gider Coresolid serisi. Altta ise MGL rotorları görüyorsunuz. MGL rotorlar ise Miravel hayatımıza yeni giren bir makine 2023'te. En üstte Vanquish vardır. Bunlardaki amaç ise atıyorum siz LRF avcılığı yapıyorsunuz. Silikonla ufak ufak oynayacaksınız. Aksiyonu verdiniz, verdiniz, verdiniz. Kamış buraya kadar geldi. Yani aksiyon verdikçe mecbur bir oltayı dik, yani yukarı doğru yaklaştıracaksınız. Tekrar geriye indirdiğinizde daha fazla aksiyon <laughs> veremeyeceğiniz için tekrar geriye indirdiğinizde burada bir boşluk oluştu. O boşluğu alacaksınız ve bırakacaksınız. Aldım bıraktım. Aldım bıraktım. Daha fazlasını istemiyorum. Ve hafif bir şekilde. Soare XR ve Soare BB. Arkadaşlar şöyle özetlendirebilirim. <clears throat> Soare BB temelinde her ne olursa olsun Coresolid makinedir. Bence almayın. Yani ben İzmit Körfezi'nde avlanıyorum. Silikonla istavrit avcılığı, silikonla mırmır avcılığı, silikon avcılığı benim yaptığım tek LRF avı. Jig atmam, rapala atmam. Atarım da mikro rapala. Şu an mevsimi değil, öyle bir balık gelmedi bu sene. Ben almam Soare BB. Bütçenize bağlı bir olay. Yani Soare XR tercih ederim çünkü benim avcılığıma cevap veren makine Soare XR. Peki neden Soare'de kısıtlı kaldık? Onu ben de bilmiyorum. Piyasanın bir aldatmacasıdır herhalde. Öyle düşünüyorum. Herkes Soare, Soare, Soare diyor.
Peki yok mu bütçe performans ürünü? Var. Benim size tavsiyem şu olacaktır. İsmini zikretmekten hiçbir zaman pişman olmadığım muazzam bir insan. En azından oturun, kendisinden bilgi edinin. Cenk Kıran. Gidin herhangi bir bayiden Shimano Miravel alın. Shimano Miravel MGL rotor bir makinedir. MGL serisine aittir. Silikonla avcılık yapacaklar için söylüyorum bunu. Alın bir Shimano Miravel. Telini değiştirin. Bunu Cenk Kıran yapar. Bu teli One Piece Bail olarak değiştirin. Çünkü Shimano Miravel'deki o tel çok hoş bir tel olmayacaktır. Silikonla avcılık yapanlar avcılığı gereği ince ipler kullanıyor. O tel sıkıntı yaşatacaktır sizlere. Telinizi değiştirin. Shimano Miravel alın. Eminim ki avcılığınız çok artacaktır. Bu bütçe performansı. Benim param var, Stella almak istiyorum. Alma. Alma. Yani silikonla avcılık yapacaksan ve lightrockfishing yapacaksan Stella 1000 senin aradığın makine değil. O bir Coresolid makine senin bütün aksiyonunu bozacaktır. Yani ben Stradic'i çok iyi, çok uzun seneler kullandım. Yeni o Stradic FL'i. Kolu bir kere çevirmeniz yetiyor. Yani ben bu videonun sonuna Shimano'nun çektiği videoyu da koyacağım. Stella ile Vanquish'ı koymuş. Buraya bir ağırlık bırakıyor. Aynı ağırlığı aynı ağırlıkla test edebilmek için, yani eşit şartlarda test edilsinler diye buraya 2 sene koymuş düzenekle buraya bırakıyor. Stella dönmeyi bırakmıyor. Şimdi ben LRF'de benim bir yerden sonra dönmeyi bırakmam lazım. Haldır uldur sarmayacağım ki ben. Yani lafın özü arkadaşlar, Shimano'daki MGL rotor ve Coresolid rotor makineler arasındaki fark, Coresolid rotor değil de Coresolid sadece o. Umarım faydalı olabilmişimdir. Shimano'daki karakter sınıfı arasındaki farkı anlatabilmişimdir. Tekrar çok kısa özetliyorum. Ben spin yapacağım. Benim için sarım önemli. Çok hafif bir sarım olsun. Yani ağır başlar ama durmaz. O makine yani sizin elinizden daha hızlı dönmeye başlar makine. Tamam, Coresolid sizin için uygun makine. Ama ben LRF yapacağım. Maksimum 2 gramla silikonlar çalışacağım. Tık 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 oynayacağım diyorsanız sizin aradığınız makineler Stradic değil, Ultegra değil, bunlar değil. Siz MGL rotor bir makine arıyorsunuz. Umarım bir şeyleri anlatabilmişimdir. Teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.